Beşiktaş'ın evet defansif olarak bazı problemleri çözmüş gibi göründüğünü ama üretemediği sürece maç kazanmakta zorlanacağını.
İlerletti. Evet.
Antep maçı öyle oldu işte. Ne üretti Beşiktaş?
Dağıldı sonra. Bir de Beşiktaş'ta şöyle bir şey var. Golü yani yenik duruma düşerse çeviremiyor bir süredir maç.
Yani tamam bir kısmını, önemli bir kısmını 10 kişi oynadı ama 11-11'de ne üretti Beşiktaş?
Geri gelemiyor.
Hangi pozisyonu var? Pozisyon vermedi, kabul ediyorum. Ama Beşiktaş ne üretti? Hangi pozisyona girdi? Buradan başlayayım ben. Yani aslında hep Perşembenin gelişi çarşambadan belli oluyor yani.
Evet.
Yeter ki bunu doğru analiz edip ona göre önlemleri kazanırken alıyor olmak lazım.
Valla şimdi
Veya çözümleri bulmak.
Necip'in rahatsızlığını bir kenara koyarsak orta üçlüye 6 aday vardı.
Evet.
Altın üçlü kombinasyonu 20. Yani 20 değişik kombinasyon anlatabiliyor muyum?
Üçlü olabilir. Evet.
Ama savunmada 3'ün ikili kombinasyonu var. 3.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Anladım.
Kalede de problem var. Yani bir kere bu hani baştan planlamada sorunlar olduğu ortaya çıkıyor. Şimdi ben Sergen Yalçın'ın futbol bilgisine, futbol görüşüne, açık sözlülüğüne ve dürüstlüğüne beraber onunla çalışmış ve onu çok seven biri olarak, futbolcu olarak hayatımda izlediğim en önemli futbol dehalarından biri olarak hiçbir şey söyleyemem. Ya o bir basın mensubu olarak bile hak bulmuyorum ama ya Wellington çıktı gördünüz mü dedi, ben orada
İpler koptu mu?
kaydım yani. Hani <laughs> Wellington ne yaptı ya? Kupadan eledi, öbür kupadan eledi. Yani yaptıklarını şimdi tam olarak hatırlamıyorum da hani sanki Ramos gibi bahsetti veya Van Dijk sakatlanmış gibi oldu yani.
Belki de Montero'nun yanında Ramos gibidir gerçekten.
Ha Montero'yu görünce zaten hak verdim sonra.
Çok sıra dışı performans.
Ya Montero acaba stoper değil miydi yani, forvet falan mıydı bilmiyorum yani.
Olumsuz anlamda Montero'nunki.
Ya Diko rüyalarına girmiştir herhalde yani.
Yani
Her topu aldığında eskiden Sensible Soccer vardı. Şimdi herkes FIFA'cı, Konami'ci bir süre ama hani Sensible zamanında içinden geçerdi ya böyle oyuncu.
tabii.
Ben Alen Boksic'i alırdım mesela Lazio'daydı o zaman. Dümdüz gider atardın yani, muazzam.
Bir de
İçinden geçerdin savunmacının. Ya Montero'nun sürekli içinden geçti Diko.
evet.
Her aldığı topta ya bir tane bir şey yap, bir şey, bir dur, bir indir, bir şey yap yani. Hani biz Vida'ya yüklendik ama Vida
Hayır, Vida'yı boş ver. Yani Rocco mesela hani, değil mi?
hayır yani bu maç için diyorum. Hani Vida çok sırıttı tabii, Vida'dan çok ama Vida da yani Montero'nun yanında oynadı.
Hayır, evet. Hmm.
Belki Ramos oynasa Ramos da Vida gibi eleştirilirdi yani veya Van Dijk.
Evet, olabilir.
Hani hakikaten nasıl izlenip alınmış yani, hazır değil. Vardır bir şey.
Tabii Atletico, evet ya, aynen öyle.
Atletico'nun altyapısından bahsediyoruz. Ama yani Yani şimdi Wellington konusunda Sergen Yalçın'ı haklı çıkaran tek şey arkasında Montero olması.
Daha Montero'nun ama o da Wellington'un performansını haklı çıkarmaz.
Ya çıkarmaz.
Sergen Yalçın'ı <laughs> belki haklı çıkarır ama performansını haklı çıkarmaz yani.
Evet.
Tabii o da
Hayır, belki Sergen Yalçın orada bak işte yani ben bu adamı oynatmaya mecburum mu demek istedi.
onu diyebilir. Şimdi bu tabii transfer üzerinden yani sen Wellington'u istedin.
Heh. Yani siz hani beni eleştiriyorsunuz ama ama zaten en iyisi bu elimdeki demek.
Evet.
Ve o zaman mesela Rocco gol de attı bu hafta.
Diyebilir. Evet. Attı attı.
Zaten orada bir şeyler olacağını konuşmuştuk, hatırla.
Hı hı.
Yani çok düzgün bir yapıya ve şeye girdiği zaman işte yani stoper konusu enteresan bir konu zaten. İşi de zor Sergen Yalçın. Yani şimdi kaleci nasıl yaratsın devre arasına kadar?
Ama ya o karar tabii nasıl verildi bilmiyorum ama biz bu
Orada topu o hep o tarafa atıyor zaten. Yani demek ki öyle.
kendisine soruldu. Biz bu böyle devam edeceğiz dedi. Şimdi kalecisini eleştiriyor.
Ama yine burada evet.
Yani demek ki beklentisi daha fazlaydı Ersin'den. O performansı göremeyince de yani şöyle düşünmüş olabilir. Ben Ersin'le devam edeceğim. Yeterli buluyorum. O yüzden de kaleci transferi yapmamıza gerek yok demiş olabilir. Bilmiyorum yani.
Bir de şunu da söyleyeyim. Ben Utku'yu mesela şey maçında çok beğenmiştim. Hatta 120'de inanılmaz bir top kurtarmıştı.
Rio Ave.
Rio Ave maçında. Ama ya o da kendini hiç hazırlamamış demek ki veya hiçbir beklentisi kalmamış. Ben kaleyi kaptırdım yani maça girdi. Sıfır konsantrasyon gördüm. Hani onu çok beğenen biri olarak söylüyorum.
Ki önündeki kaleci erişemeyeceği, ulaşamayacağı bir kaleci değil.
Ha yani
Yani Muslera'nın yedeği olursun.
bak hiç tanımayan biri ne düşünüyorum? Mesela Koreli bir futbol severe maçı izletiyorsun. Kırmızı kartta oldu ya kaleci.
Evet. Evet.
Ha, değişiklik hakkı bitti. Stoperi kaleye geçirmişler.
O kadar diyorsun.
Abi her gelen top sekti ya. Yani hiç hazırlamamış demek ki hiçbir beklentisi yok.
Olabilir.
O da genç tabii yani. O da 22-23 yaşında.
Tabii. Olabilir. Evet.
Ama yani bir de öyle bir hayal kırıklığı da var. Sadece Ersin'den gitmeyelim yani.
Anladım.